Arkadaşlar şurada gördüğünüz küçük yakışıklı bağ uyuzu. Bir tane de burada var. Dikkat ederseniz. Bu yaprağı zamanla şuna, sonra şuna, sonra şuna, sonra şuna, sonra da şuna dönüştürüp kanser gibi yiyor. Bunun arkadaşlar tek ilacı kükürt ve ilkbahar dönemi öncesinde yapılacak bordo bulamacı. Gördüğünüz gibi buna daha sonra bordo bulamacı uygulaması yapmışım. Ama biraz gecikmişim. Ona rağmen korumuş. Şu ise bahar dönemi öncesi bordo bulamacı uyguladığım asmadaki yaprak. Görüyorsunuz gayet sağlıklı.